Selamünaleyküm kıymetli takipçilerimiz. Bugün farklı bir formatla diyelim karşınızdayız. Bir kitap kritiği, kitap tahlili yapalım istedik. Özellikle de kendi kitabımız olunca tabii olmayan bir formatı da icat etmiş olduk. Bu vesileyle de inşallah başka kitapları da ele alırız. Böyle özet bir kitap tahlili yapmaya çalışırız. Yüksek lisans tezi olarak çalışmıştık, tamamlamıştık. Daha sonrasında da Yasin Yayınevi tarafından basıldı. Şu anda Yasin Yayınevi tarafından satışta. Şöyle kitabı kısaca özetlemem gerekirse şöyle kitabın kapağından başlamış olayım. Kitabın kapağı da tasarımı da yine bize ait. Ali Haydar Efendi'nin renklendirilmiş bir fotoğrafı var. Normal hali renkli değil elbette. Daha sonradan renklendirilmiş bir fotoğraf. Bunu kullandık. Kitabı özellikle ben iki bölüme ayırmak istedim. Bir tarafı gördüğünüz gibi günlük, güneşlik bir Osmanlı sarayı, Osmanlı'yı temsilen bir saray ve günlük, güneşlik bir gökyüzü, açık bir gökyüzü arkasında fon olarak var. Diğer tarafı ise karanlık bir ortamı içerisinde bir dar ağacı resmi göreceksiniz. İşte bu iki resmin anlatmak istediğini az çok belki de tahmin etmişsinizdir. Ali Haydar Efendi'nin hayatı iki bölümden oluşmakta. Bir Osmanlı döneminde yaşadığı saray hayatı var. İlmiye sınıfında, devlet ricalinde hatırı sayılır önemli bir devlet adamı hayatını yaşamıştır. Daha sonraki dönemde ise Cumhuriyet sonrası dönemde de daha çok davalarla, mahkemelerle, istiklal mahkemeleriyle veyahut da hapishane günleriyle geçen darağacıyla yargılandığı günleri temsilen iki bölüme hayatını ayırdık ve daha üçüncü bölümde ise daha geniş ve daha bizim vurgulamak istediğimiz, özellikle bizim tanıdığımız tarafı ise arkada görmüş olduğunuz burası İsmailağa Camii ve tekkesini kurduğu yer. İsmet Efendi Tekkesi, hemen İsmailağa Camii'nin olduğu sokak diyebiliriz, çok yakınında. Orada İsmet Efendi Tekkesi'ni kurar ve daha çok tasavvuf tarafını tanımamız dolayısıyla da bu cemaatin oluşmasında, ilk tohumların atılmasında Ali Haydar Efendi Hazretlerini görmekteyiz. O yüzden de İsmailağa Camii'ni orada fon olarak koyduk. Ali Haydar Efendi'yi de bu şekilde öne çıkarttık. Nispesi Ahıskalı'dır veya Osmanlıca, Arapça tabiriyle Ahiskavi. Bugün Gürcistan tarafında bulunur. Batum Türklerini malum biliyoruz. Halen Türkiye'de de mevcut. Yakinen tanıdığımız Türk kardeşlerimiz Batum Türklerinden, Ahıska Türklerinden olan Ali Haydar Efendi. Tabi burada belgelerle hayatı müdellel, belgelere dayanarak yazdığımız çalışmalar olduğundan dolayı belgelerle hayatını yazmaya çalıştık. Daha önce Ali Haydar Efendi'nin biyografileri var. Ancak hani belgeler kısmına özellikle vurgu yapmak istedik. Kıssalarla şahsiyeti, içerisinde yaşadıkları anıları, kendisinden anlatılanlar ve buradan çıkan Ali Haydar Efendi'nin duruşunu, konumunu, şahsiyetini, karakterini çözebileceğimiz yine alanlar içerisinde sözleriyle görüşleri. Ali Haydar Efendi'den bize kalan çok çok yüksek oranla Mahmud Efendi Hazretlerinden nakledilen sözlerinden biz ne düşündüğünü, nasıl inandığını, nasıl gördüğünü ve nasıl anlattığını anlayabiliyoruz. Onları nakletmeye çalıştık görüşleri kısmında. Yani kitabımız 3 bölümden oluşmakta. Birinci bölümde hayatını ele aldık. İkinci bölümde daha çok şahsiyeti. Üçüncü bölümde ise görüşlerini tek bir kitapta bulabileceksiniz. Yani 407 sayfayı buldu. Arkasında da yaklaşık bir 20 sayfa fotoğraf ve resimler mevcut. Yani şöyle koyduğumuz zaman <laughs> ayakta durabilen bir kitap oldu. İçi de inşallah dolu dolu olduğunu sizler de düşünürsünüz. Hemen arka sayfasında da zaten malum kitapların özetleri arka kapakta. Burada tanıtımımız şöyle oldu. Padişahların huzur hocası bir devlet adamı. İstiklal mahkemelerinde bir şapka sanığı, dört mezhebin müftüsü, bir Halidi şeyhi, İsmailağa cemaatinin efendi babası. İsmailağa cemaatinin de manevi banisi olarak Mahmud Efendi Hazretleri'nin kendisini tanıtması efendi baba şeklinde olmasından ötürü böyle bir tanıtıma gittik. Bu her yönüyle hemen hemen ele almaya çalıştığımız bir zat oldu. Tarihi açıdan ele aldık. Osmanlı Devleti'nden Türkiye Cumhuriyeti'ne geçiş dönemine şahitlik eden ilmiye sınıfında bulunan bir devlet adamı olarak iki devrin ulu hocası, İhsan Şenocak hocamızın da yine başlığı olarak iki devrin, o iki keskin geçişin ulu hocası, iki zamanda da hoca olarak bilinen, kanaat önderi olarak takip edilen bir hoca. İçtimai veya sosyolojik açıdan da şöyle ele almış olduk. Adam yetiştirmeyi kitap yazmaya yeğlemiş, günümüze değin yaşayan bir cemaat etrafında toplamış bir kanaat önderi olarak İsmailağa cemaatinin bir banisi, tohumlarını atan kişisi olarak ele almaya çalıştık sosyolojik olarak. Bir başka açıdan da ilmi ele aldık. İlmi açıdan ele aldık. Fıkıh ve tefsir ilimlerindeki maharetinin çağının alimleri ve devleti tarafından kabul edilen, kendisi tarafından da ikrar edilen bir allame olarak dört mezhebin müftüsü ünvanını vurgulamış olduk. Hem bunu kendisi söylüyor hem de döneminde yaşayan alimler de bunu söylemekte, devlet de bunu söylemekte. Tasavvufi açıdan yine son olarak ele aldığımızda şeriatın yaşanmasını keramet izhar etmekten üstün tutan, zahiri ve batini ilimleri meczetme özelliğine sahip bir şeyh olarak Nakşibendi tarikatının 35.
Halidi Şeyhi ünvanlarıyla ve daha fazla yönleriyle ele alınmıştır şeklinde söylenmekte yine arka kapaktaki tanıtımında. Tabii bu bir yüksek lisans tezi olarak hazırlandı. Dolayısıyla akademik alanda daha önce yapılmış bir çalışma yok. Akademik alanda konusunda ilk olma özelliğini taşıyor. Osmanlı mahkemelerindeki zabıtlar, mahkeme zabıtları, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki tutanaklar, devlet arşivleri, dönemin şahitleri ve yakınlarıyla yapılan röportajlar, hatıratlar birinci derece kaynaklarla müdellel olmasına özen gösterdiğimiz bir çalışma oldu. İnşallah öyle de kabul görür, müsellem olur. Hemen ilk kapaktaki, kapağın arkasındaki yeri Ali Haydar Efendi'nin postnişin olduğunun belgesidir. Bir dönem yine kitapta anlatılıyor. Bir dönem İsmet Efendi tekkesinin işgal edilmesi denilebilir. Başka bir şeyhe tahsis edilmesi, İttihat ve Terakki hükümeti tarafından tahsis edilmesi yaşanıyor. Daha sonrasından durum padişaha arz ediliyor ve padişah tarafından verilen Ali Haydar Efendi'nin İsmet Efendi tekkesinin postnişini olduğuna dair bir ferman. Onunla kitaba başlamış olduk. Besmele, hamdele ve salvele'den sonra yine içeriği bölümünden şöyle kısaca bahsedeyim. Dediğim gibi kitap 3 bölüm. Birinci bölüm hayatını ele almakta. Kronolojik olarak hayatı ele alınıyor. Burada mesela aile hayatını alıyoruz. Çocukluğunu ailesinden, o Batum'dan, Gürcistan'dan işte Anadolu'ya, Erzurum'a, Erzurum'dan İstanbul'a geliş süreçlerini ele alıyoruz. Tahsil hayatını ele alıyoruz. Nerelerde okumuş, neler yapmış, kimlerden okumuş, hangi belgelere sahip, hangi icazetlere sahip. Yine görev hayatını ele alıyoruz, uzunca bir yer. Burada işte neler yapmış, nerelerde görev yapmış, onları tek tek ele alıyoruz ve yaptığı görevleri de açıklıyoruz. Mesela Heyet-i Telifiye başkanlığı yapıyor. Bu Heyet-i Telifiye ne iş yapar ki başkanlığını yapar? Onları özellikle açıklamaya çalıştık. Tasavvuf hayatı yine ayrıca bir bölüm olarak aile hayatı, tahsil hayatı, görev hayatı ve tasavvuf hayatı olarak ele aldık. Tasavvufla tanışması, Ali Rıza Bezzaz Hazretleri ile tanışması ve ilişkisi, İsmet Efendi'deki postnişinliği meseleleri orada yazılmakta. Cumhuriyet sonrası hayatını da ikinci dönem şeyde aldık. İkinci bölüme gibi hayatının ikinci bölümü başlıyor orada. İstiklal mahkemelerinde yargılanmaları, tutuklanmaları, hapishane günleri, duruşma tutanakları, beraat kararları, yine Bursa'da bir dönem tutuklanmaları vesaire yazılmakta. İbadet hayatını yine aldık. İbadette nasıl olduğuna dair, ibadet hayatına dair yine hatıratlardan burada naklettik. Sosyal hayatı, insanlarla ilişkileri, etrafıyla, konu komşusuyla, eşi dostu akrabalarıyla ilişkileri ve son olarak da vefatıyla birinci bölüm sona ermiş oluyor.
İkinci bölüme geldiğimizde şahsiyeti, duruşu, karakterini anlattığımız bölümde ise birinci olarak siyasi ve içtimai şahsiyetini ele aldık. Dönemin o dönemde, Osmanlı döneminde veyahut da Cumhuriyet döneminde, bu da iki bölümde anlattık. Osmanlı dönemindeki duruşu, işte Sultan Abdülhamid'e bir bakışı var, onun ona karşı bir tutumu var. İttihat Terakki'nin kendisine işte Şeyhülislamlık teklifleri vesaire oluyor. 7-8 Hasan Paşa Karakolu'na götürülme hadiseleri yaşanmakta. Sultan Vahdettin'le bir görüşmesi nakledilmekte. Osmanlı dönemindeki bu siyasi ilişkileri, tutumları, duruşları burada anlatılmakta. Cumhuriyet döneminde ise işte İsmet Efendi tekkesi kapatılıyor. Bir dönem kitaplarını gömmek durumunda kalıyor. Ondan sonra işte o dönemde irşada nasıl çalıştığına dair, şapka kanunu karşısındaki tutumu ve duruşuna dair evinin basılma hadiseleri yaşanılıyor. Hac yolculuğunda yaşandığı bazı hadiseler var. İşte polis takibi, istihbarat takibi yaşaması, ezanın Türkçeleştirme dönemine şahit oluyor. O dönemde yaşadıkları var. Saadettin Kaynak'la vesaire. Veya Adnan Menderes'le yine bakışı, o dönemin işte başbakanı olan Adnan Menderes'e karşı tutumu. Bunların tamamı işte cenazesinde yaşanan bazı idari problemler, idari sıkıntılar, neler yaşanmış. Onun o tutumunu, duruşunu o tarihi açıdan, siyasi açıdan, sosyolojik açıdan ele alındığı bir bölüm. Bu bölümdeki ikinci başlık ise şu oluyor. Dönemin önemli bazı mutasavvıfları, ilim adamları, meşhurları var. Bunların Ali Haydar Efendi Hazretleri ile ilişkileri. Birçok tarikat şeyhinin, cemaat önderinin Ali Haydar Efendi Hazretleri ile irtibatları var. Mesela İskilipli Atıf Hoca'yla, Esad Erbili Hazretleri ile, Abdülhakim Ervasi Hazretleri ile, Tahirül Mevlevi ile, Alvarlı Efe Hazretleri ile, Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri ile, Ömer Nasuhi Bilmen ile, Mehmet Zahid Kotku Hazretleri ile, Mahmut Sami Ramazanoğlu Hazretleri ile hep böyle bir irtibat halinde idi. Onlarla neler yaşadı, hangi diyalogları var, birbirlerine karşı durumları nedir? Biraz da onu ele almaya çalıştık. Daha sonra ilmi şahsiyetini ele aldık. Burada işte tefsir ilminde, işari ilimde, işari tefsir ilminde, tasavvufi tefsir ilminde ne kadar ileri olduğunu, neler yaptığını, neler söylediğini ele almaya çalıştık. Fıkıh ilmindeki özellikle maharetini bilmekteyiz. Dört mezhebin müftüsü olması hasebiyle fıkıh ilmindeki maharetine dair yine konuştuk. Üçüncüsünde ise yazılı eserlerini ele almaya çalıştık. Yazılı eseri olarak işte Sakalı Şerif Risalesi var. Onu burada naklettik, tahkik ettik. Biraz daha üzerinde incelemelerde bulunduk. Şiirlerini ele aldık. Şiirleri var. Risale-i Kutsiye'yi eklediği beytler veya Altın Silsile şiiri gibi şiirleri yine bu kitapta mevcut. Kitaplarını aldığı bazı notlar var. İşte Risale-i Kutsiye kitabı var. Yanına yazdığı bir sürü dipnotlar aldığı yerler var. Delail-i Hayrat kitabı var. Onun yanına aldığı notlar var. O hamişlerini, notlarını burada yine hepsini inşallah nakletmeye çalışmış olduk. Mektupları var yazdığı birçok insana, ihvanlarına, hocasına, şeyhine, Yazdığı mektuplar var. Onları birebir nakletmeye çalıştık. İlmi geleneğini ele almaya çalıştık. İlmi geleneğinde bir hocaları olarak işte Çarşambalı Ahmet Hamdi Efendi hocası var. Bir de talebesinden bir örnek olarak Emin Saraç hocamızı aldık. Tasavvufi şahsiyet olarak ise takip ettiği tasavvufi geleneği, Nakşibendi geleneğini ele aldık. Ve kendisini takip eden tasavvufi gelenek olarak da burada birçok müridanını yani öne çıkan müridanından nakletmeye çalıştık. Yaklaşık 10 kişiye yakın. Ondan sonra o müridanın hayatlarından kısa kısa Ali Haydar Efendi Hazretleri ile alakalı irtibatlı meselelerinden bahsetmeye çalıştık. Yine onlar da var. Ve halifelerinden de yine kitabımızda aldık. Halifeleri kimlerdi? Onun yolunu devam ettirenler kimler oldu? O geleneğin devam ettirenler kimler oldu? Burada Osman Nuri Efendi ile Mahmud Efendi Hazretleri'ni daha çok ele aldık ve Mahmud Efendi Hazretlerimizde de ciddi bir orada da yoğunlaşarak, çünkü Ali Haydar Efendi'yi bize nakleden en büyük kaynak, en geniş kaynak kendisi. Ondan onun üzerinde biraz daha teferruatlı durmuş olduk Ali Haydar Efendi Hazretleri ile ilişkilerini. İsmet Efendi tekkesinin günümüzdeki iz düşümü olarak İsmailağa cemaatini ele almaya çalıştık. Konumunu, tarihini ele almaya çalıştık. Bazı keşif keramet menkıbelerini de yine bu kitapta çok fazla olmasa da ele aldık. Çünkü Ali Haydar Efendi Hazretleri'nin önem verdiği şey keşif kerametten daha ziyade istikamet olmuştur. Onun da 3. bölümde görüşlerinde çok rahat görebiliyoruz. 3. bölümde daha çok orasıdır. Yani neler yapmıştır? Mesela işte edebe riayet etme hassasiyeti var. Bu konuda neler söylemiştir? Evliliğe teşvik etmesi var. Bu konuda neler söylemiştir? İhsan makamını mesela nasıl açıklamıştır? Şeriatı ölçü kabul edilmesini nasıl söylemiştir? Zühd haline nasıl teşvik etmiştir? İşte mesela ihvan arasındaki ilişkiye verdiği önemi nasıl söylemiştir? Söz dinlemeye dair işte mesela tarikat istismarcılarıyla mücadelesini ele aldık. Müteşeyyih dediğimiz sahte şeyhlere dair neler söylemiş, neler anlatmış onları söylemeye ve bu ciddi manada uzun uzadıya görüşlerini naklettiğimiz son bölüm olarak bu var. Sonunda da şöyle 20 sayfa kadar bir fotoğraf resim bölümleri var yine. İlmiye kisvesiyle işte Meşihat arşivinde bulunan maaş defterindeki o suretini almaya çalıştık. Sonrasında aldığı icazetler, belgelerin suretleri burada var. İsmet Efendi postnişinliğinin verilmesi, tekkenin postnişinliği verilmesinin dahil bir arzuhal veriliyor. Daha sonra padişah tarafından bir ferman veriliyor. Onların hep şeyleri var. Bursa'da işte dönemin müftüsünün şikayet dilekçesi yine o bile var.
Yine kendi mushafı, Ali Haydar Efendi Hazretleri'nin mushafı vardı. O mushafın bir örneği yanında aldığı notlarla beraber bir sureti burada bulunmakta. Yine İsmet Gariboğlu Hazretlerine ait olan Risale-i Kutsiye kitabının kenarına aldığı notlara dair bir sayfasının örneğini, el yazısının örneğini burada bulmaktayız. Delail-i Hayrat kitabının yine kenarına aldığı notlardaki el yazısı örneklerini yine buraya aldık. Şeyhi Ali Rıza Bezaz Hazretlerine yazmış çok mektupları bir kendi el yazısıyla. Emin Saraç Hoca'ya yazmış olduğu yine notlar var. Onun söylemiş olduğu şeyler var. Onları yazdık. Eski evinin olduğu konumu, konağının olduğu konumu burada göstermeye çalıştık. Kütüphanesinden bir bölüm göstermeye çalıştık. Dönemin gazeteleri nasıl yazmış vefatını. Vefat ettiği zaman gazetelerde, manşetlerde çıkıyor. Tekkesinin de yine görüntüleri burada var. En son olarak işte o defin sırasında mesela izin vesikası var. Fatih Camii Haziresine defnedilecekti. Bunun izni alınmıştı. Vesikası şu an hala devlet kayıtlarında mevcuttur. Onun da yine bir suretini burada tab etmiş olduk. Son olarak da Kabri Şerifi Edirne Kapı Mezarlığı'ndaki, Sakızağacı Mezarlığı'ndaki o şehitlikteki kabrinin de bir suretini oraya koymuş olduk. Böylelikle gerçekten de yani yarı roman tarzı diyebiliriz. İlmi, ciddi bir eser olarak görülebilir. İnşallah kusurları elbette ki çok fazlasıyla beraber bizimdir, vardır da bizimdir. Güzellikler varsa Allah'tandır, büyüklerimizdendir. Allah'ım istifade nasip eylesin cümlemize ve bu vesileyle elbette ki burada anlatmaya bizim haddimiz de değildir. Ama bu vesileyle de onların işte şefaatlerine nail olmayı Allah'tan niyaz ediyoruz ve nice büyüklerimizin şefaatine bu vesileyle onları bir nebze olsun eğer tanıtabildiysek, ona bir katkı, okyanusta bir damla misali sunabildiysek bir şefaat vesilesi olmasını Allah'tan da niyaz ediyoruz. Sizlerden de dualarınızı ve desteklerinizi de talep ediyoruz. Allah'ım inşallah nice hayırlı eserlerde cümlemize muvaffak eylesin.